Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Aybüke Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Öğretmenim, görme engelliler öğretmeniyim.
Ah, ne kadar güzel.
Evet, 10 yıldır bu işi yapıyorum. 2 yaşında bir kızım var, teşekkürler.
Çok tebrik ederim. Allah bağışlasın.
2 yıldır hiçbir şey yapmadan sadece onunla ilgileniyoruz <laughs> diyebilirim.
Aa.
Hayatımızı biraz askıya aldık ama onun dışında ben örgü örmeyi çok severim. Gezmeyi tabii ben de çok severim.
Hı hı.
Spor yaparım vakit buldukça.
Çok güzel.
Bu kadar. Şu an için böyle.
Çok güzel, yeterli zaten.
<laughs> Evet, yetiyor, artıyor.
Daha ne yapacaksınız? 2 yaşında bir minnak var elinizde.
Evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Evet, aynen. İyi zannediyordum. <laughs> Göreceğiz.
<laughs> Bakacağız burada.
<laughs> Evet, bakacağız.
Hadi hayırlısı. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yunan alfabesinin ikinci harfi.
Bir harf alayım.
Tabii.
Beta diyeceğim ama.
Deyin efendim.
Beta.
Beta doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Felsefede insan davranışı anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Tabii. D.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar.
Edim.
Evet.
Edim.
Edim doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Gastronomiden geliyor, inanır mısınız? Yine canımızı istetti. Koyu sıvı bir kıvamı bulunan öğütülmüş susam.
Tahin.
Tahin doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Rumca kökenli argodan geliyor. Buyursunlar. Yalan dolanla gizlice görülen kötü iş, gizli oyun.
Harf alayım.
Verdik. P. Bana nokta nokta yapma falan diye de kullanılır argoda.
Bir harf daha alayım.
Tabii. O.
Kolpa.
Kolpa doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir sıfat soruyoruz. Buyursunlar. Hayata karşı heyecansız, duyarsız, miskin kimseler için kullanılan bir mecaz.
Miskin değil ama miskinmiş. Bir harf alayım.
Verelim. U. Yani böyle.
Nasis bir şey.
Heh. Alın bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Bir aldık bir tane. Heh.
Ruhsuz.
Ruhsuz doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Bitki biliminden geliyor. Size de bir tane. Gelsin bakalım. Çiçek soğanı ile yetişen büyük gösterişli çiçekleri olan bir süs bitkisi.
Bir harf alayım.
Tabii. B.
Zambak.
Evet, zambak doğru cevap.
Zambak.
7 harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük, tek kelime gelsin bakalım. 64 kareli bir tahta üzerinde 16'şar taşla oynanan bir strateji oyunu.
Satranç.
Satranç doğru cevap. Aybike Hanım 2900 puanımız var. 2 dakika 18 saniyede süremiz var. Gayet iyi durumdayız.
Teşekkürler.
11 tane harf alabiliriz.
Tamam. 11 tane harf Unutmamalıyım.
Evet. Önümüzde 7 tane soru var. Ben yine hatırlatacağım.
Tamam. Teşekkürler.
Hanımlar beyler, ikinci 7 harfli cevabımızın sorusu gelecek. Fransızca kökenli bir kelime soruyoruz. Soralım bakalım nasıl soruyoruz? Ceket, yelek gibi giysilerde ön parçaları birbiri üzerine gelecek şekilde dikilmiş olan. Böyle değil de böyle. Bir şey ceket.
Kruvaze.
Ha?
Kruvaze. <laughs>
Kruvaze doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Buyursunlar. Halk dilinde helikopter böceği olarak da bilinen iri kanatlı bir böcek.
Harf alayım.
Tabii. Ç.
Bir harf daha alayım.
Verelim. F.
Yusufçuk.
Yusufçuk doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Arapça ve Fransızca kelime köklerinden oluşan bileşik bir kelime soracağız. Soralım. Su, doğalgaz gibi kaynakların tüketimini hesaplarken kullanılan birim değer.
Metreküp.
Metreküp doğru cevap. Geçtik 9 harflilere. Argo bir tabir soruyoruz. İsim soylu. Gelsin bakalım. Adı hatırlanmayan ufak ve değersiz bir şeyi anlatmak için kullanılan söz.
Harf alayım.
Verelim. Z. Böyle anlamsız bir kelime gibi.
Bir harf daha alayım.
Verelim. Hı.
Zamazingo mu diyeceğim?
Ta kendisi.
Zamazingo.
Zamazingo doğru cevap. Efendim 9 harflilerdeyiz. İngilizce kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Sanat dünyasında en üst seviyeye ulaşmış kişilere verilen ünvan.
Bir harf alayım.
Alın.
Ha, bildim. Duayen değil.
Değil. İngilizce kökenli dedim zaten.
Biraz düşüneyim. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. İki kelime. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Tat mı?
Hayır. Ajda Pekkan.
Süperstar. <laughs>
Süperstar doğru cevap. 10 harflere geldik. Tek kelime, 2 adet yapım eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Menfaatçilik, menfaatperestlik, menfaatperverlik anlamına gelen sözcük. Menfaat efendim?
Bencillik mi?
Yok.
Değil. Bir harf alayım.
Alalım, bir tane alabiliriz.
Çıkarcılık.
Çıkarcılık doğru cevap. Son soru Aybüke Hanım.
Tamam.
Birleşik bir kelime bitki biliminden ve kısmen de gastronomiden geliyormuş. Hangi kısmı gastronomiden ben bilemiyorum. Gelsin bakalım soru. Fundagillerden çiçekleri beyaz veya pembe, yaprakları taneli bir bitki. Keçi yemişi. Harf alabilirsiniz.
Bir harf alayım.
Aldık. Ü.
Kuş üzümü.
Ne? Süre gidiyor. Aa.
Kuş üzümü değil.
Değil, değil.
<laughs>
Ama bir kısmı doğru.
Üzüm mü? Kuş üzümü değil. Kuş burnu değil.
Aa.
Aa, tamam.
Oranın doğru olduğunu size ne düşündürttü acaba?
Ne üzümü? Ne üzümü, ne üzümü? Gitti.
Aslında yaban mersininin diğer adını soruyoruz.
Hmm.
Çoban üzümü olacaktı.
Aa, yok. Bilemezdim bunu.
Yine yüzlük yüzlük kuyruğunda.
Evet.
İnanılmaz Aybüke Hanım, ne de güzel yarıştınız.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
İçimde kalmadı.
<laughs> 6300 puan aldınız.
<laughs> Eğlendim.
Hiç içinizde kalacak bir durum yok. İnşallah tekrar karşılaşırız.
Teşekkürler inşallah. Çok güzeldi.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Bizim için de çok güzeldi. Hanımlar, beyler, Aybüke Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.